Türkiye şu an ABD ve Avrupa'nın gözünden düştü üstad, işi zor görünüyor. Öyle deme. Türkiye şu anda bayağı iyi yerde ama bu Amerika'nın borç değersizleştirmesi ne zaman biter? Ona bakmak lazım. Amerika'nın borç değersizleştirmesi de bayağı bir sürece benziyor. Ortalık bulanmadan durulmaz derler ya arkadaşlar, ortalığı bulandırdıkça bulandırıyorlar ki dünyadaki ekonomi, yani dünyadaki Amerika'nın borcu dışındaki her şey değerlensin, borcu şey kalsın. Hani pandemi zamanında, deprem zamanında enflasyon olur ya arkadaşlar. Şimdi de bu Amerika'nın bu borcu değersizleştirme, büyük resimdeki borcu değersizleştirme politikasından dolayı yapmış olduğu şeylerle dünyada daha büyük bir enflasyon oluşacak. Yani şu değerli madenlerin gitmesi, değerli maden dediğim altındır, gümüştür, bakırdır vesairedir. Bunların hepsi değerlenecek. Ne düşecek? Amerika'nın borcu, yani dolar düşecek. Yani bir pandemide dünyanın her tarafında enflasyon oldu değil mi? Şimdi bir pandemi daha mı bekliyorsunuz böyle bir enflasyon olsun da hisseler bilmem kaç katına gitsin, ne bileyim şunlar kaç katına gitsin. Hayır, şu anda olan şey de Amerika'nın bu borcunu değersizleştirmek için dünyaya oraya buraya saldırması. Bu kadar basit yani. Bunu bu şekilde düşünün. Yani büyük resmin Amerika'nın borcunu değersizleştirmek için yapmış olduğu hamleler olarak düşünün. Tamam mı? Ve tabii ki bu karışıklıkta da İsrail bu fırsattan istifade Gazze'yi, Suriye'nin bir kısmını bilmem neyi almaya çalışacak. Amerika işte yok Grönland'ı deniyor zaten. Yok işte Venezuela'yı, yok Kolombiya'yı, yok Meksika'yı almaya çalışacak. Hangisi tutarsa. Yok Çin'i zayıflatmaya çalışacak. Çin'i zayıflatmak için akarlarını kesmeye çalışacak. Enerji kaynaklarını, enerji tedarikçilerini kesmeye çalışacak. Çin de aptaldı yani. Ha, şu var. Eğer Amerika bu şekilde devam ederse hesaplayamadığı tek şey kendi içindeki yabancı insanlar. Orada Meksikalısı, Kolombiyalısı, Danimarkalısı, Venezuela'sı, Türk'ü, İran'ı, Suriyelisi, Iraklısı, her yerden insan var arkadaşlar. Eğer sen bu şekilde gidersen insanlar durur, durur, durur ve bir gün sana öyle bir patlar ki bütün dünya der ki ey Amerika, hepimiz birleştik, hodri meydan der sana. Ama şu anda gösterge bu borçları eritebilmek için, borçları değersizleştirebilmek için oraya buraya saldıracak, saldırıyormuş gibi yapacak. Koparabildiğini koparacak, tuttuğunu almaya çalışacak, laf kalabalığı yapacak. Ha, 15 yıl sonra da diyecekler ki Trump mı deliydi ya? Yani suçu keçiye yükleyecekler. Netanyahu mu? Evet ya, biz de ondan bıktık diyecek İsrailler. Lanet olsun Netanyahu'ya diyecekler. Yani günah keçisi. Amerikalılar diyecek ki evet ya, bir deli geldi biz de mahvetti diyecekler. Hadi her şey tekrar güzel olsun diyecekler diğer ülkelere. Tekrar kanunlar olsun. Tekrar insan hakları olsun.